beş yüz seksen kişi geliyor beyler.
Tabii efendim.
Abi onları bir tokatlıyor görmek
Adam
Abi adamlar inmiş
lazım.
indi bile aşağı.
bile lan.
Bot mu la o?
Bot mod bizi vuruyor.
Ah be, adam yukarı. Lan bu kim? La vur şunu vur. Biri yukarı çıktı ha, dikkat et, yukarıda biri var. Ekin ekine girdi.
dört numara bize gel Eyüp.
Oha oha arkada. Abi bak şurada tek kişi kalmış Birkan abi. Şu açıkta.
Watch out!
Bak şunu vursanız da bak.
Gel içeri gir, içeri gir.
Adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor.
Araya gir, araya gir, araya gir. Eyüp.
Helal tamamdır. Ya bana leşi gelmedi, ikisini birden almış.
Yalnız çok az mermim var.
Sende mermi, bizde hiç, ben de silah ağır makinalı var.
Yeriz yeriz.
Sıkana kadar on saat geçiyor.
Ben antene kaçar.
O bot var bot. Gerçek adammış lan bu.
Şu.
Abi ne oluyor gözünü seveyim.
Koruyorum, koruma ateşi.
<laughs>
Adam R P G mermisi mi değiştirdi lan?
Al şunu beş elli altı.
Ne haber la Biko?
Lan ne yapıyorsun? <laughs> İyi lan tırstın ya. Ne oldu oğlum?
Ufaktan bir Yusuflama oldu sanki. <laughs>
<laughs> Onu hissettim. Ay arkadaş başka bir şey yok mu lan?
I got supplies.
Hayır, hiçbir şey yok.
beş elli altı varmış lan bende. Al.
yedi altmış iki.
yedi altmış iki biraz
Oo oyun kastı, oyun kastı.
Ya bir tane
Go.
verebilirim.
veriyor ya.
Bir tane varmış lan. <laughs>
Helikopter, helikopter tepe. Abi
Their vehicle is smoking.
Ölmedi mi la o?
Öldü.
Ha.
Öbürü, öbürüne bakın, öbürü yolda düştü.
Gerçekten öldü lan. Sen bak.
Öbürü şu tarafta bir yerde düştü, tarlada. Onlar da iyi malzeme çıkar ha.
sekiz x var bunda.
Al al. Oğlum salonun roketlerini niye alıyorsun?
Çattan baksana da bak.
Ayıp değil mi oğlum?
Gel veririz ya.
Neyse adamlardan alırız şimdi gel.
Bir dakika lan bende şey vardı ya. Ananı.
Hayır.
Ulan tepeye geldi, Yusuf geldi lan. Birkan abi direkt çektiler lan.
Adamlar pusuyormuş lan.
Abi bunlara bunlara açık vermememiz lazım belli.
Tepe mi attı?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Mağara mağara.
Birkan abi ya olduğun yere bak.
Çok iyisiniz ya. Mükemmelsiniz ha. Alçaklar. Eyüp Groza niye almadın?
Öyle ne yapsın abi?
Aldın mı kartı? Çok güzel.
Fena sıkıyorlar. Aldı aldı. Lootumu alamayacağım. Ona göre.
Evet.
Burada bir şey değil abi.
Sinek yürü git.
Yusuf bir de güzel oynuyor.
Üstlerine atlayayım mı lan? Bunlar üç kişi galiba. Araba üç, üçlü.
Hayda.
<laughs>
Beyler ölüyorum lan.
Biliyorum abi.
Hayda.
Maalesef ben bak sana bakıyorum.
Birkan benim lootlarımı al o zaman.
Ha dur.
Nasıl alayım abi?
Öldüm ya ben aşağıda. Beni lootla.
Dur önce bir ça- şey adam baymamız lazım abi. Onlar adam baymadan
Tamam abi sorun yok. Kim var? Bizim bizde ne var? Oha.
Öleceksin oğlum, adam görerek mi atıyor? Ne yapıyor anlamadım.
Yok güzel atıyor sadece. Bunlar şimdi mağaraya girdi abi. Ya bunlara bir taktik yapardık ama neyse ya.
alalım mı?
Lootla beni Biko. Full lootla.
Fırat abi yapalım mı dediğimi?
Yok yok süre var. Benim kalkmama süre var.
Ziya.
Araba geliyor oraya.
Ay sinek gene senin be.
Buggy var orada bir tane.
Ulan dört tane mermim var.
Ne yapayım oğlum, orada yoktu.
Tamam Fırat abi seni kaldırırız gideriz.
Tam araba var ya.
Ya gelip de basmadınız.
Furkan abi gel.
Oradan kıllık yaptım ya.
Seven doluydu, dikkat edin.
Sendeki geldi.
Aynen.
Taverni buraya bastı abi. Onlara bastı. yüzde doksan.
Araba burada dursun da.
Ulan bu Yusuf patlamayı öldü la. Ben radar şey atıyorum şuraya doğru siyah. Belki görürüm, indiririm bunları havadan. Onlara gözükmez.
Bu oyun oynayalım ya.
Salvoyu vereyim mi ya? Ben salvo.
Olur.
Ver.
Emran bitirsin şeyini biz hazırlanalım abi.
Ama yok verme. Kıyafet yok bende.
Gel burada dikey tutamak var.
Şu an kimse gözükmüyor.
Tamam dur, arabayı alıp geliyorum.
Tamam Fırat abi iyi kullanıyor. Fırat abi sen al şey salvoyu.
I got supplies.
Kıyafet de versin Birkan abi işte.
Dikey tutamak nerede dedim?
Dikey tutamak şu şey arabanın önündeki şeydi bak işaret.
Yok mu bir şey Emran?
Aa
Aha vurdu.
Aha var var.
Murdok'u vurdum. Yusuf'u da vurdum.
Bin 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 bin.
Bin bin.
Bin bin.
Bin abi çabuk çabuk tepedeler.
Gel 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 gel.
O
Tepedeki Toros'talar. Tepedeler, en tepedeler. Ta şuradalar.
Watch out.
ta oradalar.
Ta oradalar aynen.
Yuh arkadaş. Oraya gidene kadar.
Daha yukarıda.
Ta
Evet evet üstte
Aynen.
yukarıda Toros'talar.
görüyorum.
Tamam önümüzdeler şimdi.
Sağınızda. Canım yok, indim o yüzden.
Abi bir şey çıkartmışlar.
Gel gel gel.
Kafa karıştı.
Gel gel.
Bak adam böyle basılır. Kardeş.
Ha?
Tamam.
Böyle oynanır işte bak. Arkalanmaz böyle.
Tamam sakin.
Ziya var. Kasıldı yine.
Evet, sakin olacağız.
Aldım. Tutmayın Emirhan. Kasıldı ha. Ya oğlum etrafımızda kesin adamlar var ha. Kasıldı.
Ben kaleyi bırakmayacağım beyler.
Tamam.
Alanı kaleye verdi. Burayı alırlarsa zaten sıkıntı.
Zaten bu senin kalen mi?
Evet, burası benim. Büyük büyük dedemden kaldı.
Komutan. Komutan birinci Fırat bin Mehmet.
Beyler helikoptere spreyi koyuyoruz. Vaziyet alın.
Evet, helikopter geliyor.
Nerede?
Dağdan çıkacak şimdi.
Nereye gidiyor? Kaldırma kulesinin yanında.
Adam mı kaldıracak? Hayır.
Bekle.
Gidiyor. Sever niye alacak bence? Sever'in alanın ortası.
Az. Güdümlü yok değil mi?
Yok. Dondu ya. Yetişmez Emirhan. Aa helikoptere değdi.
Eve girdi adam evde.
İki kişi.
Ne oldu lan? Beyler baka
Ne
Lan ne
girdim.
Lan ne oldu
oldu lan?
oluyor?
la? Ne oldu la?
Aşağı düştüm ben lan.
Ben de düştüm.
Ben de düştüm.
Hepimiz düştük. Hepimiz düştük.
Aa yine düştüm.
Ben çıktım.
Abi ne olacak?
Lan.
Çıkıyorum.
Aa.
Çıkamıyorum. Ölüyorum.
Lan. Hile var.
Abi ne oldu la?
Öldüm beyler.
Lan ne oluyor?
Fırat abi şey yap. Bu bir tane, <laughs> bir tane müzik var ya.
Abi.
Kal kaldır beni.
Lan ben de girdim. Aa, lan.
Dur lan, hareket etme.
Ne oluyor?
Hareket edince ölüyorsun.
E, ne olacak abi?
Dur dur.
Biz böyle kalacağız.
<laughs>
Abi oraya girince o- kötü oluyor. Lan dur.
Dur dur. Sorun bildir yapalım.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Aa ben çıktım. Hadi Allah'a emanet beyler.
Ben de oğlum.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Oğlum.
Fırat yaşıyor. Nasıl oluyor lan? Lan burada.
Ben alttan alttan.
Abi salak ya bu oyun ya.
Çık çık çık.
Buradan girilmiyor.
Lan kaleye kim soktu bizi?
Dur lan. Şuradan çıkılıyor mu?
Aha ben çıktım.
Ana.
Abi nasıl çıkıyorsunuz biliyor musun?
Rampadan, yoldan çıkılıyor işte.
Çıktık çıktık.
Yoldan çık. Yoldan, kapıdan çıkın.
Çıktık, sıkıntı yok.
Aa yine giriyorsun, yine giriyorsun.
Aa gene giriliyor.
Abi girme girme girme.
Aa.
Aynen giriliyor.
Eyüp gene düştü.
Düştüm ben de. Gel beni al, beni al.
Ben geri şey gibi oldu lan bu.
Aa ben de düştüm. Ben düşeceğim.
Yeraltı.
E Eyüp'ü alıyorum ben.
Abi ne olacak bu böyle?
Eyüp'ü alıyorum. Tam kaleye girmiyoruz ya.
Ne oldu?
Oyun çöktü.
Vural sen neredesin?
Ben kaldım abi burada ya.
Dur oğlum ya gel bu buradan gel, buraya gel.
Nerede kaldın? Merdivene gel. Oradan gelsin gelsin, bizi göremez.
Araba araba geliyor.
Vuramaz zaten ya.
Ee biz böyle ne yapacağız?
Kasıldı.
Şimdi biz buradan, şimdi soru şu.
Aa oğlum.
Ne çok kötü bir şey oldu lan bu.
Biz buradan adam vurabiliyor muyuz?
Hayır, soru şu. Biz buradan arabayla çıkabiliyor muyuz? Çıkamayız. Araba yüksekte.
Araba
Arabaya binip çıkabiliyor muyuz?
buraya girilmiyor.
Birisi ara dışarıdakilerden biri arabaya gidebiliyor mu?
Buraya
Bir deneyin.
Abi yok ş şeyler yollar hep şey gibi.
Hayır abi, içeri girdi mi şey yok.
Bak giriyorsun hemen dışa bak.
Aynen biliyorsun bak, aynen öyle.
sorunu bildirin, sorunu bildirin.
Ben yaptım.
Normal şekilde diğer harita hatası. Hata dur.
Acaba başka evlerde oldu mu ya, sadece üst mü?
Yok abi yok yok. Ananı avradını.
Hayır, tam orta kısım. Tam orta kısım.
Aha yukarıda adam var. Tepede insanlar var.
Evet gördüm. Öleceğiz. İçeri gir. Ortaya geçmediğimiz sürece sıkıntı yok. Ortası batıyor.
Abi burası öldürür bizi ya.
Öldürmez kardeş.
Şimdi maçı
Nasıl öldürmez abi?
Süründürür.
alırsak video beyler.
Tabii efendim.
Aa, bu bina, binanın içi.
Oha, neredeyim abi?
Oğlum dışarı.
Duvar arkasıyım.
Üç kişiler.
Yorgos Emirhan.
Bu içeriden merdivene çıkılıyor mu?
Abi adamlar vuruyor ya.
Emirhan vallahi vuruyor. Duvar arkası yiyebiliyoruz.
Aha ben gene düştüm.
Hadi kaç içeri.
Ya bu ne ya?
Bu ne abi?
Abi duvarlar yokmuş gibi.
Hakikaten duvarın içi.
Acaba adamlar da gözükmüyor mu duvarlarla? Baksana yiyor.
Vallahi gözükmüyor. Yemin ederim gözükmüyor.
Beni almayın abi, beni almayın.
Adamlar bizim olduğumuz yerlere atıyor.
Niye almayalım oğlum?
Kaldıramazsınız ki. Nereden kaldıracaksınız?
Oradan kaldırılır.
Aha bu kulübe acaba şey yapıyor mu? Bir sıkıntı çıkar mı?
Kaldıramazsınız abi. Böyle bir loot.
Ya bir yürü git Allah için, böyle oyun mu olur ya? Ne kadar sinir bozucu bir şey bu ya.
Aha, Fırat'ı görüyorum.
Bak şimdi nasıl kaldırıyorum.
Fırat, de, Fırat benim dediklerimi şey yap. Bir daha gir. Ziya kaldırdılar. Kim kaldırdı?
Onlar.
Adamlar kaldırdı.
O zaman
O zaman içeri girmemiz lazım.
Their vehicle is smoking.
İçeri girin, içeri içeri.
dışarı attı.
Girdim içeri.
Kale, kaleyi görebiliyor musun? Ben görüyorum senin şeyinden.
Bu nedir ya?
Kaldırma kulesini görüyorum.
Kaldırma kulesi şurada da gidilmiyor oraya, geçilmiyor.
Sağ yap. Aha.
Aa gittim dur.
Zıpla. Şeye, kovanlara Yuh
Aa kaldırıyorum. Biko kaldır.
Abi oyun tamamen bug'a girdi ya.
artık ya. <chuckles>
<laughs>
Adamlar girmemiş. Bir tek biz girdik.
Adamlara uçayım mı böyle enselerine çat diye bir koyayım.
Abi biz araba <laughs> nasıl çıktı?
Araba yok, bir şey yok. Dışarı çıkamıyoruz.
Ya şuradan tırmanıp içeri girebiliyor mu? Dur bakayım.
Koruyabilecek misiniz beni?
Aha. Aha ölüyorum.
Allah yanlış.
Ölmedim. Aa içerisi de şey.
Ölmeliydim.
Ulan öldü mü lan?
Emirhan.
Dur.
Yine siyah kaldırdılar.
<laughs> Görüyorlar mı acaba bizi abi lan?
İçeri girin içeri. Görüyorlar ki adamlar şey yaptı.
Benim cana bak.
Abi ben buraya giriyor, girdim. Aa çıktım. Aa.
Dur abi göreceğiz mi acaba?
Ya şu sihaya bak, alana bak.
Neyse alanı bize veriyor ya. Yana geçebiliyoruz mu?
Oğlum ne oluyor ya?
Şöyle.
Birkan abi.
Aa buradan çıkılıyor mu lan acaba? Lan dur buradan çıkarsa.
Aha. Kimin yanındayım?
Benim yalnız.
Kavak gibi. Adamları vurabileceğim mi lan buradan?
Üst katlara çıkabilsek.
<laughs> Beyler şimdi buradan çıkış var mı? Dur bakayım. Aa çıktım çıktım.
Aa buraya giriyoruz.
Ananı sikeyim, dışarı çıktım. <laughs> Kaç içeri.
Nereden çıkıyorsun oğlum?
Duvardan çıkılıyor.
Aa adamlara sıkabiliyoruz mu? Adamlara sıkılıyor vallaha.
Görüyor musun adamları?
Oluyor tabii la.
Gö- abi görünce sıkılıyor. Tekerler patlıyor bak.
Biraz dur.
Bug'ını bulduk ya böyle. Tövbe tövbe
Bug'ını bulduk, gel gel.
Ne bug'ını bulduk?
kaç.
Bug bizi buldu la.
<chuckles> O da olabilir doğru.
<laughs> Bak bize.
<chuckles>
<laughs>
Tamam.
Abi deprem gibi aşağı çöktük ya lan.
Korkma bir konu merak ettim.
Ben en üst kattaydım ya.
Aga.
Korkmuyorum oğlum, ne korkacağım. Tövbe tövbe bismillah.
Ala, alanı da bize veriyor, yırttık ha.
Abi bu tamam tamam benim olduğum yere gelin.
A tepedekiler ne
Bunlar
Acaba o yüzden mi oldu ya?
oldu?
Alan buraya hâlâ devam ediyorlar onlar abi.
Şş, alo. Oğlum alan bitti orada.
Geliyorlar belki.
Alan bitti.
Gelsene buraya bakabiliriz. Çok gitme.
abi dışarı çıkmayın. Bence bu adamlar bizi görmüyor ha burada. Baksana sıkmıyorlar bana.
Oğlum seni ben de görmüyorum.
Aa küçük evin oradalar.
Neredesin? Ha.
Şunu da bildirelim, şunu da bildirelim.
Bunlar nerede? O dediğin gibi. Onlar Severny'ye gitti o zaman Fırat.
Hata bildir. Abi dur dur beni hareket ettirme.
Olabilir.
Adamın kaskına bak ya. Şey fotoğraf çekebiliyor musun bak?
Beyler ala,
Çektim çektim.
Video, video çekiyor adam.
ala, alan dışı kalırsak var ya öldük.
<chuckles>
<laughs> Aa sis attı, gelecekler beyler.
Şurada şurada adam çıkacak abi.
Lan mermi de fazla.
Nerede lan?
Adamlar bize hile diyecek ya. Vallahi hile
Aha çıktı.
Aa bak basıyor.
Dur dur gelsin ağaçtan çıksın.
diyecekler ya. Abi sıkma.
Buggy.
Yani buggy kulübenin orada. Vurabiliyoruz mu? Sıkma deyip.
Vurdum. Vur vur.
Vuruyoruz vuruyoruz.
Ben vurdum.
Şimdi bize de oyun açıklarından faydalanma.
Bak vuruluyor.
Vuruluyormuş harbiden. Roket atabiliyoruz mu?
Adam duvara R P G atsa bize atıyor ha.
Roket atabiliyoruz mu? Atabiliyor mu? Ana!
Atıyor.
Beyler hava saldırısı. Bende ziya var mı lan?
Ulan hava saldırısı yapıldı.
Aa bize gelir mi acaba?
Şuraya gidiliyor mu? Gidiliyor lan.
Bunlar
Biz aşağı katlayız.
Ay hava saldırı. Heisenberg. Nasıl düşürdü la beni? Beyler buraya geliyormuş.
Aha!
Aa,
Beyler gelin bize.
Beyler.
herkes öldü. Geldim geldim.
Vural'a şeye git. Fırat'a git Fırat'a.
Fark etmez oğlum hepimiz. Hava saldırısı yiyormuş.
Abi koşu koş. Eyüp abi ne yapıyorsun abi ya?
geliyorum.
Ziya kaldırdılar. Biz mi kaldırdık?
Abi kaldır kaldır.
Ziya göremez bizi ya.
Ya kaldırma.
Göremez.
Abi aynı yerde durmayın.
Hepimiz aynı yerde durmayalım bari.
Aha geliyor. M- Lan sıkabiliyormuş.
Yukarıyı yuk yukarıya vuruyor yukarı. <laughs>
Adam rastgele atıyor.
Oğlum.
Görmüyor abi, görmüyor.
Bende de siyah var lan. Bende de siyah var.
Kaldır lan, sen de kaldır.
Aa, siyahlar çarpıştı.
Yuh.
Ay ayıp değil mi oğlum ya? Aa, bunlar sis atmış.
Aha. Ne oldu lan?
Rıza nerede lan? Rıza da var oyunda.
Burada.
Saldırıyı Rıza yaptı.
Lan adamlar gözükmüyor ya. Ya bir gösterin de.
Ee, kulübe de herhalde orası.
Aha. Adamlar şaşırıyor.
Oğlum bunlar
Nereden atıyor lan bunlar?
otun için... Aha bitti mi lan oyun?
Lan aksi.
Bitti.
O oyun bitti lan.
O hepsi öldü lan bana. Hepsi bana öldü.
Rıza nerede öldü lan?
Rıza'yı onlar öldürdü herhalde.
Oğlum çıkalım lan, adamlar bizi görüyor.
Abi bu video ne yapacağız bu videoyu la?
Bize ne abi, oyunun kendi şeyi.
Hı. Aynen.
Abi en üst kattan aşağı ışınlandım. Şimdi çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Ha, çıkılmıyor. Yine aynı.
Acaba alan burayı verdiği için mi böyle bir şey oldu ya?
Galiba. Oyun kabul etmedi.
Şimdi hepimizi birden banlıyormuştur. <laughs>
Straight from the underworld, coming for the underground.